Sevgili dünya halkları, selamlıyorum. Ben Adana'da yavrum boğulduğunda yönetenler suçludur diye söylemiştim. Gazeteler yazmıştı. Ben bağırmıştım, gazeteler yazmıştı. O videoların içindeki elimdeki gazete yavrumun ölüm gazetesidir. Ben ölüme sürekli, ölümlere, boğulmalara haykırdım. Daha yeni haykırmıyorum. Onun için bu çocukların boğulması gözde çıkarılmış çocuklar. Bunlara sahip çıkılmayan çocuklar. Bunlar bir milletvekilinin, bir belediye başkanının, bir eğitimcinin, bir yazarın, bir çizerin, bir sanatçının, topçunun, popçunun çocuğu değil. Bu çocuklar garibanın, korobalın, fakirin, fukaranın, emekçinin çocuklarıdır. Ben de aynısıydım. Ben de bir emekçiydim. Ben de bir fabrika işçisiydim. Ama diyeceksiniz ki şimdiye kadar niye sabrettin? Benim de bana göre sorunlarım vardı. Benim de dünyayla ilgili, yaşamla ilgili işim vardı, gücüm vardı, sorunlarım vardı. Ama yüreğim hep Adana'daydı. Ben Adana'ya gittiğimde Buruk Mezarlığı'nda bağıran, dizine vuranlar, gazetelerde manşet manşet çıkanlar, yavrum kanalda boğuldu diyenler. Yani bu ölüm bir sahipsiz ölümüdür. Bu ölüm bir cahilce ölümdür. Yaradan diyor ki tedbirini al diyor, ne kadar takdir bende de olsa. Biz tedbir almıyoruz. Takdir onun için geliyor. Onun için siz dünyalılar, biz bir çorba pişireceğiz. O çorbanın içine herkes bir kaşık tuz attığı zaman mutlaka bir havuz çıkar meydana. Bu havuz da yetkililere teslim edilir. Yönetenler, eğitimcilerle bu çocuklar düzgün bir şekilde gider yüzerler. Bu Adana'nın 4 ayı çok sıcaktır. Bu çocukların Adana'da, Çukurova'da başka yapacağı hiçbir işi yoktur. Bunlar mecburen yüzecektir, mecburen serinleyecektir. Çünkü çok sıcak bir iklimi vardır. Başka şehirlerde bu kadar boğulma haberleri yoktur, ölümler yoktur. O kadar alışmış ki bu halk bu boğulmalara, bu ölümlere. İnan ki nasıl alıştırılmış ben de hayret ediyorum. Ben hiçbir siyasetçide hiçbir beklentim yok. Siyasetçi sade koltuğu için bir şeyler konuşur, vaatler verir, koltuğa oturduktan sonra seni unutur. Onun için ben işçi sınıfında geldiğim için bize sandıkacılar, temsilciler artık söz verirlerdi, bunu yapacağız, şunu yapacağız. Vallahi Ankara'ya gittiler mi? Bizi orada Adana'da unutuyorlardı. Gerçi Adana'da fabrikada kalmadı, işte kalmadı da acı bir olay. Adana'nın Sabancıları çok emekçi, çok fakir insanın geleceğiydi en azından. Ayın sonunda bir aylık alma şansları vardı. Şimdi o da yok. Onun için yani bu çocuklar kurtulmaz diye bir şey yoktur. Bu Boğulanlar Parkı, Boğulanlar Yüzme Havuzu diye yazıldığı zaman buraya yine fakir çocuklar gider. Diğerleri gitmez. Diğerleri akuparklara gider. Diğerleri daha lüks yerlere gider. Onun için ben bir tek anne de olsam üç çocuğum için ben bu ölümlere dur diyeceğim. Ben daha yeni dur demiyorum. Ben 6 senedir bunun için uğraşıyorum. Korona da devreye girdiği için biraz çalışmalarıma ara verdim. Ben geçen sene yine gittim. Devlet su işlerine gittim. Yani sana ne diyeyim? Beni muhatap alıp da önüme bile bir çay ikram etmediler. Üç tane yavrumu bedel vermişim. Konuşuyorum, adam bile önüme bir çay bir su bile vermedi. İki, belediye başkanlarının arkasında koşturdum bir şeyde, nasıl diyeyim, bir aşure etkinliğinde arkasına koşturdum gittim. Kendisini gördüm, eşi beni yaraladı, çocuklarınızı göndermeyin. Ya senin çocuğun gitmez zaten, bizimki gidiyor. Bizimkiler için önlem alın hanımefendi dedim. Ben de eşi olduğunu bilmiyordum tam. Sonra sordum güvenlikçilere. Eşiymiş. Büyük başkanın eşiymiş. Büyük başkana artık dedim halen kanallarda gençler boğuluyor. Sayın Başkan ne yapıyorsunuz? Sayın Başkan beni rencideye aldı. Ciddiye almadan benim konuştuğum dilde bana hadi güle güle, hadi güle güle Almanca cevaplar verdi. Yani hadi hadi yoluna git, hadi işine bak gibi. Ölen ölüyor, öyle kalanlar bizim gibi alaylı bir şekilde. Yani böyle şey ki ne yapmamız gerekiyor? Sesimizi duyurmak için çocuklarımız boğulmasın diye ne yapmak gerekiyor? Gerçekten bunların hiç mi vicdanı yok? Bunların içinde hiçbiri düşünmüyor mu? Gerçekten başa geldim, ilk projem bu kanallarda, barajlarda, Seyhan'da bu Adana'nın fakir çocuklarını, fakir, global, emekçi, işçi sınıfının çocuklarını kurtarmak, boğmamak, senede sıfır vermek lazım diyor diye bir düşünceleri yok. Yok. Ailelerde zaten diyor aman kaderi öyleymiş diyor. Takdir ilahisi öyleymiş. Ama ben öyle demiyorum. Ben öyle demiyorum. Niye Avrupalı çocuk ölmüyor? Takdir ilahi kader niye onları bulmuyor? Çünkü onların elinde kimlik var. Onlar yazın yaz tatillerinde istedikleri giriyorlar, istedikleri akuparklara, yüzme havuzlarına yüzüyorlar. Şimdi yaz geldiğinde, havalar ısındığında ben onların sistemini de size video çekerek atacağım. Onun için yani neden bu Türkiye'nin tüm kaderi Adana çocuklarına, gençliğine bağlanmış? Günahı onları üstüne yüklenmiş. Sevabı zenginlere de günahı niye bu çocuklara yüklenmiş anlamış değilim. Onun için bu gençler boğulmamalı. Boğulmamalı. Önlem alınmalı. O her bir çocuk bir mücevherdir. Bugün Yazarların, çizerlerin, büyük sanatçıların, okumuşların, tahsillerin, efendime söyleyeyim topçuların, popçuların, filmlerin çevrildiği bir Çukurova adası, Çukurova toprağında gerçekten orada o kadar para kaynakları elde ettiler, o kadar filmler çevirdiler. Birisi geriye dönüp demedi ki ya biz bu parayı kazandık, şurada şu gariban çocukları bir tane yüzme havuzu yaptıralım. Devlet denetiminde, eğitimli uzmanlar bilgisi altında bu çocuklar yüzsünler, kanallarda boğulmasınlar. Siz kanalın fare o içinde olduğunu biliyor musun? Kanalizasyon içinde var, yılanlar içinde var, böcekler içinde var. Dünyanın pisliği var. Onun içinde bu çocuklar yüzüyor. Bu naşlar bulunduğunda naşlar kokuyor. Naşlar kokuyor. Naşlar o kadar kötü bir suda yüzüyor ki buna vicdan, merhamet dayanmaz. Yapmadılar bunlar. Bunlar yapmadılar. Bunlar masaların üzerinde gazeteler, Adana'da yine can alınıyor. Adana'da yine boğulma haberler. Bunlar gazeteleri okudular, dürdüler, büktüler, kenara kattılar. Ama siz yönetenler o gazeteyi, o haberi benim yüreğim okuyup dürüp bükmüyor. Ben içimde bir evlat acısı besliyorum. Benim yaram iyileşmedi. Hangi annenin yarası iyileşmiştir ben ona inanmıyorum. O yara öyle bir iz bırakıyor ki ölünceye kadar o izi iyileşmiyor. Ben davacıyım. Ben davacıyım. Ben bu dünyada da davacıyım, öbür dünyada da davacıyım. Çünkü bugün o çocuklara sahip çıkılsaydı o çocuklar şimdi toprakta olmayacaktı. Ölmeyecekti o çocuklar. O çocukların başka bir imkanı yok. Başka gidecek yeri yok. Denize gidecek gücü yok. Akuparka gidecek, verecek parası yok. Yok yoklarla doludur. Aynı hayatı ben de yaşadım. Aynı hayatı ben de çektim, gördüm. Ben o toprağın, o Çukurova'nın çocuğuyum. Yaşadım, biliyorum. Yabancısı değilim o memleketin, o şehrin. Siz Avrupalılar, gerçekten bizler birlikte, beraberlikte güzel bir şekilde devletin denetimi altında, yönetenlerin denetimi altında bu projeye herkes yardımcı olsun. Bu çocuklarımız için o fakir mahallelere yüzme havuzları açalım. Adana'nın merkezine bir boğulanlar anıtı diktirelim. Gerçekten bu çocuğumuza, bu geçmişle geleceğimize sahip çıkalım. Bu sene boğulmayacak her bir genç bizim karımızdır. Bu sene boğulmayacak her bir can bizim karımızdır. Artık 21. yüzyılda bu boğulmalara son diyelim. Ölmemeli bu gençlik. Bu gençliği birlik beraberlik içerisinde kurtaralım. Çünkü bazı projeler bak şey için, hasta çocuklar için elinize attınız mı Bir sürü çocuk kurtarıyorsunuz. Bu çocukları da böyle kurtaralım. Çünkü her proje mutlaka bir sonuç verir. Her verilen bir lokma, bir yardım mutlaka bir sonuç verir. Gerçekten ben halkın gücüne inanıyorum. Halk, ben siyasi güce inanmıyorum, ben halk gücüne inanıyorum. Çünkü bu çocuklar halkın çocuklarıdır. Siyasinin çocukları değil. Bir milletvekilinin, bir belediye başkanının çocukları hiç değil. Bu çocuklar bizim çocuklar. Benim, senin, onun, bunun, şunun. Onun için bu çocuklara sahip çıkalım. Dünya halklarını kucaklıyorum, selamlıyorum. Saygıyla, sevgiyle bu projeye duyarlı olsunlar, vicdanlı olsunlar. Saygılarımla.